Narin bak. O da benim abim ha.
Abi! Abim nerede?
Şimdi çıktı. Beni istemedi gitti.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Narin, sen niye öyle şeyler söyledin?
Yalan mı? Kolay mı öyle? Bilsin her şeyi. Allah Allah ya. Ayrıca bir düşün taşın istiyor musun bakalım?
Biliyor muyum ben ne istediğimi? Lokantada çok kötü kavga ettik biz.
Allah Allah. Neden?
O ahu cadısı yüzünden. Kızım geldi beni tehdit etti. Yok efendim neymiş? Haluk beni unutmamışmış. Ondan sonra o, o ilişkimiz devam etmişmiş uzun zaman. Geldi bana tehditler savurdu cadı.
Ben biliyordum o manyağın bir şey yapacağını zaten.
Sonra ben kendim söyledim Sermet'e. Delirdi tabii bu da. Niye ortak olmadan önce söylememişim falan.
Efendim?
Ali. Abim şimdi bizim evdeydi. Bir ışımla fırladı gitti eğer oraya gelirse haberim olsun, tamam mı?
A- abim buraya mı geliyormuş? A- abim nereden duymuş ki Fırat abi? Yani ya Fırat abi bak yanlış anlama da hani bak, yani Şadiye eve gitmek istemedi. Eve gitmek istemedi. Ablam beni böyle görmesin falan dedi. Hani o yüzden geldik buraya. Beni yanlış anlama rica edeceğim ya. Yani açıklayabilirim ben bütün bunların hepsini.
Ne Şadiyesi oğlum? No, ne oldu Şadiye? Neredesiniz siz?
Abi bizim oteldeyiz.
Ali hemen geliyorum.
Fırat abi buraya geliyormuş. Duymuş burada olduğumuzu. Biz de ne yapsak? Hani lobiye falan mı insek bizi bu halde görmesin?
Ne var halinizde be?
Ya işte hani halimizde bir şey yok da hani lobide beklesek daha iyi olmaz mı hani yani gibi yani.
Ben cevabımı aldım dedi. Ne demek istedi?
Ya üf, bana kızdı gitti işte. Allah Allah. Böyle davranmamayı öğrenmesi gerek ama. Ne oluyor ya? Bu ne rezalet? Öyle restoranda kavga çıkarmalar falan. Seni sırtlayıp kapıya dayayıp bağırıp çağırtmalar. Ne oluyor?
Ya aslında Ali'ye kızdım demişti.
Deniz bana bak. Senin gidişatın iyi değil. Bu ilk işaretleri iyi almak lazım. Şiddet bir şekilde gelir girer insanın hayatına. Nasıl başlarsa öyle gider. Ona anlatman lazım bu tavırlardan hoşlanmadığını net bir şekilde.
Ne yapayım, onsuz olamıyorum. Görmüyor musun halimi? Duramıyorum ya.
Deniz, bak senin hayatında şiddet, erkek baskısı falan hiç olmadı. Sen alışık değilsin bunlara. Bir zaman sonra kaldıramazsın. Senin o aşk dediğin şey cehenneme döner. Bak ne olur aklını başına al. Kendine gel. Tamam mı? Böyle devam ederseniz bir zaman sonra yan yana kalamazsınız. Bambaşka bir dünyanın adamına aşık oldun sen.
Biliyorum. Ama ok yaydan çıktı bir kere. Ben elimi uzatıp onu havada tutamam ki. Onsuz olamıyorum.
Ya Fırat abi ne olur başını boşu boşuna belaya sokacaksın ya. Eve gidelim tamam, ben verdim adamın dersini zaten.
Şadiye beni delirtme. Öyle ya da böyle ben bu adamın yerini bulur muyum bulamaz mıyım? Şimdi boşa vakit harcıyorsun. Yoksa sabaha kadar bu arabada gezer dururuz.
Ya Şadiye, şimdi o adam yani her türlü çekecek cezasını. Her türlü çekecek yani. E Fırat abi gidiyor, yanında ben de giderim. Çok büyük bir sıkıntı olmaz. Söyle yerini işte.
Ya boşu boşuna başınızı belaya sok.
Bırak da onu biz düşünelim. Şimdi yerini söylüyor musun bana, söylemiyor musun? Yoksa patronunu arar öğrenirim.
Arama tamam, buradan dümdüz gidiyoruz işte Cihangir'e doğru ya.
Ali devam et.
Bir abime de haber verelim abi.
Ali hadi.
Tamam abi, abi, abi bir arayayım, haber vereyim.
Nereye gidiyorsunuz Sermet Bey? Kimse yok evde. Ali yok, şoför de yok. Siz bu halde araba kullanmak ben izin vermem.
Senden izin mi alacağım lan? İzin mi alacağım senden? Beni arıyorlarsa sakın beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Alo. Merhaba Ali. Yok, Sermet Bey yok. Bilmiyorum nerede. Gelmedi daha. Tamam.
Tatyana, ben gidiyorum. Veda vakti geldi. Otobüs kalkmak üzere. Ben gideyim artık.
Şş, lan arabesk gel buraya.
Abi sen burada mıydın? Şey yapayım ben. Abi hakkını helal et.
Sen bir şey yapmadan git lan bir araba çıkart, bekle beni evin önünde.
Abi yok, ne lüzumu vardı ya şimdi. Ben kendim taksiyle giderdim yani. Tamam abi, tamam öyle diyorsan. Eyvallah, Allah razı olsun yani. <laughs> Ne diyeyim, İlla bırakacağım seni garajlara diyorsan.
Hadi kaybol lan. Hadi. Al benim valizimi de.
Bunu da alayım, ne yapayım ya abi ya.
Hadi sen de şey yap, git yat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.